Merhaba arkadaşlar. Taktik Servis Beyaz Eşya Tamir kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine değerli bilgilerle karşınızdayız. Bugünkü konumuz mesela şu an elimde Promax temizleme solüsyonu var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim ben sizlere bu Promax temizleme solüsyonunu. Şu şekilde. Bu malzemeyi arkadaşlar, bu maddeyi herhangi bir beyaz eşya parçacısından vesaire internetten alabilirsiniz. Bunlar çok adetli satılır. Biz bir su sebiline bir tane bundan kullanıyoruz. Sizlere bugün su sebili nasıl dezenfekte edilir? Siz su sebilinizi 2 yıl 3 yıl kullandıysanız içerisinde yosunlanma oluşur. Bunu nasıl temizlersiniz? Bugün sizlere bunu anlatmak için buradayız arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi yaklaşalım. Şurada şu üst kapağımızı görelim. Damacanayı direkt çıkarıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu hazneyi şöyle çevirdikten sonra bu çıkar bakın. Şu şekilde çıkar. Şöyle suyunu da boşaltalım. Şöyle içerisine döktüm. Bunu bir kenara bırakıyorum. Daha sonra arkadaşlar içerisine bu solüsyonu boşaltıyoruz. Hiçbir madde çıkarmadan bakın bu solüsyonu içerisine boşaltıyorum. Daha sonra arkadaşlar biraz bekliyoruz. Bir 10-15 dakika bekliyoruz. Ondan sonra şurada görmüş olduğunuz 3 tane şeyimiz var, musluğumuz var. Bunlardan tek tek su aktarımı yapacağız. Bir 10 dakika bekledikten sonra şu şekilde bir bardak bundan dolduruyorum. Aktarıyorum. Bir bardak bundan aktarıyorum. Sırayla bir ondan bir ondan su aktaracağız. Sıra buna geldi. Bundan da aktarım yapıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 15-20 kere bundan, 15-20 bundan, 15-20 bundan. Üçünden de 15-20 kere suyu buradan alıp üstten döküyoruz arkadaşlar. Daha sonra yaklaşık 2 saat bu şekilde bekleyecek. 2 saat bekledikten sonra arkadaşlar tekrardan bu şekilde aktarım yapıyoruz. Ben tekrar size gösteriyorum bakın. Hem bir yandan da bu makinamızı dezenfekte etmiş olalım. Bu musluğumuzdan da alalım. Yani çeşmelerden su geldiğine dikkat edin arkadaşlar. Su gelmeden bu maddeyi katmayın. Çeşmelerden su aksın, birer bardak su aktarın. Daha sonra o maddeyi katın. Yani biz daha önce yaptığımız için direkt şeye ekledik, maddemizi ekledik, temizleme maddemizi. Ve bu işlemi yaptınız. İlk önce 15 15 15 bundan su aldınız. 2 saat beklediniz. Arkasından tekrardan 15 15 15 su alıyorsunuz. Biraz aktarıyorsunuz. Yani borularda silkile olsun. Daha sonra arkadaşlar arkada bulunan, şöyle çevireyim size.
İçerisindeki su dökmeden. Şu arkada bulunan tapa var bakın. Buradaki tapayı açıyoruz. Herhangi bir hazneye arkadaşlar buradaki tapadan suyu boşaltıyoruz. Daha sonra tekrardan ben bir çevireyim şunu size önünü göstereyim. İçerisindeki suyu dökmeyelim. Diyelim içerisindeki suyu boşalttık komple. Daha sonra tekrardan buradan çeşmeden bir tane su getirin arkadaşlar. Bir bidon su getirin. Damacanayı çeşmeden doldurun. Gelin içerisine takın. Arkadan tekrar boşaltın. Veya direkt buraya bir hortum sokabilirsiniz. Çok fazla taşırmayın. Yavaş yavaş çeşmeyi açın. Arka taraftan da arka taliyi açın arkadaşlar. Bir yandan boşalsın. Bir yandan buradan temiz su girsin üstten. Arkadan taliyeden çıksın ve aynı anda da musluklardan su alıp atın. Yani bir bidon alın elinize 2,5 litre. Biraz buradan su alın, biraz buradan su alın, biraz buradan su alın. Buraya su dökerken bir yandan çeşmeden dolsun, bir yandan arka taliyeden gitsin. Siz de bir taraftan buradan musluktan temiz suyu alın. Bu işlemi yaklaşık 3-5 dakika yap. Yani bu temizleme maddesi içerisinde kalmayacak dereceye gelecek. Zaten hafif böyle bir ilaç kokusu olur içerisinde. Siz 10-15 kere devre ettikten sonra veya bir 5 dakika o sirkülasyonu yaptırdıktan sonra bu koku gider zaten. Güzelce durularsınız, temizlersiniz. Ondan sonra arkadaşlar direkt geriye suyunu şu üst kapağı takarsınız geriye. Takalım biz de size uygulamalı bir şekilde gösterelim. Üst kapağını geriye takarsınız, damacanayı koyarsınız arkadaşlar. Daha sonra eğer ki su sebilinizi yerinden oynattıysanız bizim gibi sağa sola yatırıp veya aşağı yukarı yaptıysanız kesinlikle soğutucu bölmeyi çalıştırmayın. Sebillerde de buzdolapları gibi motorlar var arkadaşlar. Bunu oynattığınız zaman direkt fişe takarsanız sistemin tıkanmasına neden olursunuz. Motorun içerisindeki yağ borulara dolar ve kompresörü siz çalıştırırsanız bu sistem tıkama yapar. Tıkama yaptığı zaman da sebiliniz servise gelmek zorunda kalır ve gaz işlemi yapılmak zorunda kalır arkadaşlar. Bunun için bu işlemi yaptıktan sonra yerinden oynattıysanız veya banyoda falan yaptıysanız yerine götürdüğünüzde yaklaşık 2 saat olduğu yerde beklemesi lazım. Daha sonra aktif edin, yani çalıştırın. Ama sıcak su kısmını çalıştırabilirsiniz. Sıcak su kısmını kullanan kişiler. Yani genellikle su sebilleri yazın kullanıldığı için, soğukta kullanıldığı için o kadar sıcak su tarafı aktif olmuyor. Arkadaşlar sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan beyaz eşyalar hakkında tamir videoları görmek istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim.
Mesela biz video atıyoruz. Videolarımızın altında Allah razı olsun kelimelerini ben duydukça gerçekten bu şekilde videoları atmaya çok gerek duyuyorum yani. Sizlere yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar. Ve abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Sizler bizlere destek oldukça bizler de sizlerin her zaman ücretsiz teknik servis kanalı olarak burada olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.